Aslında tam şu anda başımız dönüyor, midemiz bulanıyor, kollarımız uyuşuyor. Evet, hepimizin. Nasıl yani? Çünkü Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi, müminler birbirlerini sevmede, birbirlerine merhamet ve şefkat göstermede, tıpkı bir organı rahatsızlandığında diğer organları da uykusuzluk ve yüksek ateşle bu acıyı paylaşan bir bedene benzer. Şimdi bütün müminler olarak bir vücutsak kendimizi kontrol edelim. Afrika'da aç ve susuz kalıyoruz. İnsani yardıma muhtaç. En basit ilaçlardan bile mahrum. Ölümün pençesinde. Doğu Türkistan'da anne babamızdan ayrılıyoruz. Mahkumuz. Dilimizi, dinimizi unutmamız isteniyor. Asimile ediliyoruz. Ağır işkencelerle. Ve Kudüs'te ilk kıblemizi yıkmak istiyorlar. Fosfor bombaları yağıyor çocuklarımızın üstüne. Evimizden çıkarılıyoruz. Bütün dünyanın gözleri önünde. Afrika'da, Orta Doğu'da, Asya'da. Her gün başımız dönüyor, midemiz bulanıyor, kollarımız uyuşuyor. Yaralanıyoruz, ölüyoruz. Bir vücut gibiyiz Peygamberimizin dediği gibi. Bu zulümleri birlikte göğüslüyoruz ve hepsinden ancak birlikte kurtulabiliriz. Büyük bir ümmet olarak, ümmet bilinciyle hareket ederek. Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı yapışın, bölünüp parçalanmayın. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani siz birbirinize düşmandınız da Allah gönüllerinizi birleştirdi ve O'nun nimeti sayesinde kardeş oldunuz. Siz bir ateş çukurunun tam kenarındayken oradan da sizi Allah kurtarmıştı. İşte Allah size ayetlerini böyle açıklıyor ki doğru yolu bulasınız.